Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, hayırlı olsun. Ee, E K P S S tercihleri e, başladı. Ee, Ö S Y M'nin e, internet sayfasında şu anda yayında. Evet, e, engelli kamu personel seçme sınavı ve engellilerin devlet memurluğuna atamaları hakkında yönetmelik uyarınca Ö S Y M tarafından yapılan engelli kamu personeli seçme sınavı sonuçları ve kura usulü ile kamu kurum ve kuruluşlarının boş kadrolarına yerleştirme yaptığı kura ile engelli saat on bir otuzdan itibaren aşağıdaki bağlantıdan erişebileceklerdir. Evet, hayırlı olsun. Ee, yani beklenen e, bir haberdi e, bu haber. E, adaylar tercihlerini <clears throat> beş Ocak on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapabileceklerdir. Tercih işlemleri on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Tercih işlemleri ekte yer alan iki bin yirmi iki E K P S S kura ile engelli kamu personeli yerleştirme tercih kılavuzu kurallarına göre Ö S Y M'nin internet adresinden T C kimlik numarası ve aday şifresi kullanılarak bireysel olarak yapılacaktır. Adayların tercih işlemleri için kılavuzu dikkatlice incelemeleri gerekmektedir. Evet, hayırlı olsun. Ee, İnşallah bu konuyla ilgili bizler de, e, çalışmalarımızı bitirdikten sonra, e, tercih yayınları yapacağız arkadaşlar. Yayınlarımızı, e, bekleyin. E, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.